Karadeniz Ereğli ilçesinde Hazakaya'nın sahibi olduğu on aylık British cinsi Mırmır isimli kedi oyun oynarken evde bulunan bir buçuk metrelik kurdeleyi yuttu. Kedinin ağzında kurdeleyi gören Kaya veteriner kliniğine getirdi. Ancak gerekli teçhizatın bulunmaması nedeniyle Mırmır Zonguldak'a sevk edildi. Veteriner hekim Önder Alkan tarafından röntgen çekilen kedinin midesinde kurdele belirlendi. Ameliyata alınan Mırmır, başarılı operasyon sonucunda midesindeki bir buçuk metrelik kurdele çıkarıldı. Mırmır ardından sağlığına kavuşarak taburcu edildi. Veteriner hekim Önder Alkan, bazı kedilerde yabancı madde yeme alışkanlıkları oluyor. Genelde vitamin eksikliği nedeniyle oluyor. bir buçuk metrelik bir kurdele yutmuş, acı çekmeden, sıkıntı çekmeden sağlığına kavuştu dedi.
Bazı kedilerde yabancı madde yeme alışkanlıkları oluyor. Genelde bu e, mineral madde ve vitamin noksanlıklarında meydana gelebiliyor. Bu kedimiz de öyle bir kedimiz. Dün akşam e, kurdele yediğini sahibi görmüş. Hatta ağzında bir miktarını görmüş. Tabii yuttuktan sonra telaşlanmış. Veteriner hekime başvurmuş. Oradan bize sevk geldi. E, biz de anestezi, genel anestezi altında endoskopiyle bir oper-, e, çıkarttık kurdeleyi. Yani hayvanın karnını açmadan, midesini açmadan, bir ameliyata girmeden ağız yoluyla girdik. İnsanlardaki nasıl endoskopi, mide endoskopisi gibi girdik ve çıkarıp aldık. Hocam, şu anda hayvan sağlıklı. E, herhangi bir cerrahi müdahaleye e, olmadığı için e, hayatını normal devam ettiriyor. Bir sıkıntısı yok. Kurdele şu elimdeki kurdele açtığımız zaman yaklaşık herhalde bir buçuk metre civarında var. Tabii ki bu alınmasaydı ne olurdu veya görmeselerdi ne olurdu? Bu bağırsaklara geçer, bağırsakları tıkar. Daha sonra bağırsakların perfor olması sonucu hayvanı ölüme kadar götürürdü. Ve yani ölümcül bir hastalık aslında ama işte alet e, endoskopiyle daha e, pratik, kolay bir tedavisi var. Ve hasta hiçbir acı çekmeden, sıkıntı çekmeden sağlığına kavuşup hayata devam ediyor.